Evet, Jetali'den bekar tatlısı. Gördüğünüz gibi düdüklüde <laughs> öküz stili tatlı yapıyorum. Öküz stili tatlı yapıyorum. Ne koyduk içine? Puding koyduk. Kakaolu puding. Çikolata sosu koyduk. Pudra şekeri koyduk. Vanilya koyduk. Vanilya. Çok sayıda vanilya koydum. Onun haricinde mama koydum. Ve onun haricinde şu irmikten koydum. Ve bir de yaklaşık 1 kilo falan da şeker koydum. Hepsini karıştırdım. Öküz stili <laughs> düdüklüyle yaklaşık 2,5 litre su, 2,5 litre de şey var içinde bunun. Ne diyorlar ona? 2,5 litrede su var. Suyla süt. 2,5 litre su, 2,5 litre süt. Hepsini sütten de yapmıyorum. Ne ararsanız doldurdum içine. Bakalım. Geçen böyle bir şey yapmıştım. İrmikli puding daha güzel olmuştu. Bakalım bu seferki sanki ondan da daha güzel olacak gibi. Çünkü içinde şey de var. Pudra şekeri o zaman yoktu. Şu anda var. İrmik var. Çocuk bebek maması var. Şu gördüğünüz bebek maması. Arı mama. Arı mama. Bir tane arı mama. Bir paket pudra şekeri. Bir paket çikolatalı sos. Bir paket puding. İçinde ne ararsanız var. Ondan sonra vanilya. Hatta kabartma tozu bile attım içine bir tane. Neredeydi o kabartma tozunun kabını? Ha, gördüğünüz gibi. Bu kabartma tozu. Kabartma tozu bile attım. Biraz etrafı batırdık ama yapacak bir şey yok. Yaklaşık bir toplamda bir 10 kiloya yakın tatlı yapmış oldum. Şu anda altını biraz kıstım. Kaynatıyorum. Biraz pıhtılaştı. Tabii ki bu soğuduğu zaman iyice pıhtılaşacak. Bayağı donacak. İcabında servis yapmaya gerek yok. Ben öküz olduğum için, süzme öküz olduğum için ne yapacağım? Şeyle yiyeceğim ben bunu. Ne derler ona? Tencereyle. Tencereyi koyacağım önüme, yumulacağım. Bittiği zaman bir daha, bittiği zaman bir daha, bittiği zaman arada bir yani. Ne yapacağım? Bunu 3-4 seferde gömerim ben. Zaten öküzlük genlerde var. O yüzden güzel oldu. Güzel oldu. Güzel. Fena değil. Fena değil. Şimdi kapattım altını. Yok, kısmışım pardon. Şimdi kapatalım. Yeter bu kadar. Hepten dibi tutuyor gibi. Ne yapalım? Bekar tatlısı. Jetali'den bekar tatlısı. Gördüğünüz gibi dediğim gibi kakaolu puding içine bir tane atıyorsunuz. Sonra çikolatalı sos, sonra 4-5 tane vanilya, sonra pudra şekeri, sonra bir tane arı mama, Ve irmik. İrmiğin kabı düştü şurada gördüğünüz gibi. İrmik tam böyle ne ararsanız <laughs> gömüyorsunuz içine. Yaklaşık 1 kilo da şeker. Şeker. Bu pudingin kendi şekeri yetmez. 1 kilo da şeker. Ondan sonra tatlımız hazır. Geçen yapmıştım irmikli bir tatlı. Çok güzel olmuştu. Bu sanki ondan daha güzel gibi olacak. Çünkü içinde bunun pudra şekeri de var. Ve ocağımızı kapattık. Şimdi soğumaya alıyoruz. Büyük ihtimal güzel olmuştur. Jet Ali'den bekarlara tavsiye. İrmikli puding çok daha güzel oluyor. Yani şeker katıyorlar. Herkes biliniyor. Süt de yapıyorlar. Tamam, bu da biliniyor ama irmik koymuyor kimse. Ve şimdi ilk sefer pudra şekeri de koydum ve tam kap koydum. Bu ağzına kadar doluydu. Tam doldurdum. Bunu boşalttım. Şunda mıydı? Neredeydi o? İrmik şundaydı. Tamamını boşalttım. Hiç açılmamıştı. Tamamını boşalttım. Yarın falan buraları temizleriz biraz inceden. Hadi bakalım. Bekar tatlımız hayırlı uğurlu olsun memleketimize. Herkese tavsiye ederim. Bütün bekarlara. Hatta normal bayanlara da tavsiye ederim. Şimdi yani biraz pahalıya mal oldu. Çok şey var içinde ama tatlı çok olduğu için ucuza mal oldu da diyebiliriz yani. Aşağı yukarı bir 10 kilo tatlı çıktı. Bu kadar malzemeden. Malzemeler en fazla diyelim ki 150 liradır hepsi. 150 liraya 10 kilo tatlı bu devirde ucuz yani. 150 liraya 10 kilo tatlı.